Değerli izleyenler, Sağlık Gündemi programının yeni bölümüyle karşınızdayız. Programımızın bugünkü konuğu Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Göğüs Hastalıkları ve Tüberküloz Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Levent Sefa Levent Özşahin. Hocam öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
E, hocam kış ayı geldi malumunuz olduğu üzere. E, gribal enfeksiyonlar, e, grip salgını e, giderek artıyor. Hastaneler tıklım tıklım dolmaya başladı. E, özellikle e, bu kış aylarında vatandaşlara e, gripten korunma yolları anlamında ilk olarak neleri tavsiye edersiniz?
Bir kere inşallah hepsi grip değildir. Çünkü grip oldukça ağır seyreden üst solunum yolu enfeksiyonları çok yaygın bu ara.
Evet.
Ee, öksürük, ateş, kırgınlık, halsizlik şikayetiyle başvuran hasta sayımız son birkaç haftada neredeyse yüzde yirmi, yüzde otuz kadar arttı.
Evet.
Ee, bir yoğunluk var, bunu hissediyoruz. İyi ki tam bu sırada da öğrencilerin hani tatili çıktı.
Evet.
İnşallah bir kız yoğunlukta azalma olur diye umut ediyoruz.
Yoğunluğun azalması noktasında.
Ee, ama üst solunum yolu enfeksiyonları bu sene gerçekten çok fazla.
Evet. Yani e, peki hocam bu sene e, böyle bir yoğunluğun yaşanmasının özel bir nedeni mi var? Yoksa dünya genelinde hani bir e, yeni bir salgın mı e, söz konusu acaba?
Ee, bu sene özel bir nedeni var aslında. Şu korona sürecinde iki bin yirmi başında başlamıştı biliyorsunuz.
Evet.
Yaklaşık iki yıl kadar da sürdü. Biz o dönemde maskeyle dolaştık, insan içine çıkmadık, şeyleri kapattık, işletmeleri kapattık, insanları evine yolladık.
Tabii evet.
O iki yıl boyunca bu mikroplarla muhatap olmadık.
Evet.
Unuttuk biz onları. Onlar bizi unuttu, biz onları unuttuk. Dolayısıyla tekrar açılış başlayınca maskesiz ve çalışma ortamına bu vücudumuzun unuttuğu mikroplar bizi biraz daha fazla sarsmaya başladı açıkçası.
Evet.
Yani o Covid süresindeki kapanmadanın etkisi var bu seneki yoğunlukta.
Hı hı. E, peki şey diyebilir miyiz hocam? Korona devam ediyor mu salgın? E, her ne kadar etkisini çok hissetmemiş olsak bile.
Tabii tabii korona devam ediyor. Tüm dünyada da devam ediyor. Türkiye'de de devam ediyor. Ama o eski panik olduğumuz hani öldürücü, yoğun bakımlara sürükleyici falan hali kalmadı.
Evet.
Yeni varyasyonları da o şekilde değil.
Hı hı.
Oldukça korona aslında hafif geçiriliyor, öyle söyleyebilirim.
Evet.
Bu seneki korona. E, grip e, bizim her seneki başımızın belası aslında.
Evet.
E, grip biraz ağır geçebiliyor. Ama onun dışındaki solunum yolu enfeksiyonları o kadar şey değil.
Korona korkutmuyor bu sene, öyle söyleyebilirim.
Şey diyebilir miyiz peki hocam? Yani e, tabii korona ilk çıktığı zaman insanların, e, insan vücudunun bilmediği, tanımadığı bir e, virüs türüydü. Yani ister istemez e, sanırım vücut bağışıklık kazandı ve e, biraz kendi e, savunma mekanizmasını geliştirdi.
Evet. Evet.
E, ama grip buna rağmen her sene olduğu gibi, kış aylarında olduğu gibi bu sene de devam ediyor.
Evet, yani bin, bin dokuz yüz yılların başından beri grip çok yaygın. bin dokuz yüz on sekiz İspanyol gribi var mesela.
Evet. Tabii bütün dünya yani.
Dünya çapında elli milyon insanı e, öldürdüğü o yıllarda düşündüğümüz.
Evet.
E, influenza, grip hiçbir zaman şeyini, önemini yitirmedi. Covid döneminde biz Covid'e fazla e, şey o fikse olduğumuz için sanki gripi unuturmuş gibi olduk ama grip bizim her seneki e, şeyimiz, yol arkadaşımız.
Evet.
Yani grip her sene başımızın belası.
Peki hocam, e, gripin belirtilerinden biraz e, bahsedersek izleyicilerimize.
Tabii e, ateş, özellikle ateş, kırgınlık, halsizlik, yaygın eklem ağrıları, vücut kas ağrıları ile birlikte kuru öksürük genellikle sık görüyoruz.
Evet.
Üst solunum yolu enfeksiyonları, hapşırma, gözlerde sulanma gibi basit semptomlarda, ishal, karın ağrısı gibi özellikle çocuklarda çok geniş bir spektrumda belirti veriyor açıkçası. Grip de onlardan biri.
Peki hocam, bu enfeksiyonlardan korunmak için insanlar ne yapmalı? Bu enfeksiyonlardan korunmak için geliştirilmiş bir aşı var mıdır?
Tabii ki e, viral enfeksiyonlar çok yaygın ve çeşitli. Bunlardan sadece iki tanesi için aşımız var bizim.
Evet.
Grip aşısı yirmi otuz yıldır, kırk yıldır uzun süredir kullandığımız, her sene belli risk gruplarına önerdiğimiz bir aşı. Onun yanı sıra da bu Covid sürecinde geliştirilmiş korona aşıları var. İşte biz onları Çin aşısı, Alman aşısı falan gibi isimlerle adlandırdık. Diğer viral enfeksiyonlar için maalesef şu anda aşımız yok.
Evet.
Üst solunum yolu enfeksiyonu yapan e, virüsler için aşımız yok. Ama onun dışında mesela kızamık için falan da aşılarımız var ama bu, bu mevsimde hastalık yapanlardan sadece ikisi için aşımız var.
Tamam.
Ee, biz belli risk gruplarına her sene özellikle sonbahar başında grip aşısını öneriyoruz.
Öneriyorsunuz.
altmış beş yaş üstü, diyabet hastaları, koroner arter hastaları, kronik akciğer hastalarına, kronik böbrek hastalarına her sene grip aşısını Ekim'de başlamak üzere öneriyoruz.
Ee, peki hocam, e, salgına yakalanan vatandaşlar e, hastanelere e, gitmesine gidiyor tabii. Burada gerekli sağlık hizmetlerini alıyorlar ama özellikle kendi yaşam alanlarında, evlerinde e, bu salgından, e, bu virüsten korunmak için, kaçınmak için neler yapmaları gerekir, nelere dikkat etmeleri gerekir?
Yani e, bunun en iyi çözümü dağ başında tek başına yaşamak. Yani insandan insana bulaşan bir şey olduğu için, ama insan insan insana muhtaç olduğu için böyle bir şansımız yok hepimizin.
Tabii.
Dolayısıyla el yıkama ve maske bizim temel iki tane kendimizi koruyabileceğimiz yöntem var.
Evet.
Bunlardan bir tanesi insan içine çıktığımızda, diğer toplu taşıma araçlarına bindiğimizde, okula gittiğimizde, iş yerine gittiğimizde evet maske kullanabiliriz.
Alışveriş yaptığımızda yine
Ve bir de her dokunduğumuz yerden sonra, özellikle kamunun dokunduğu yerlerden sonra merdiven trabzanları, işte ne bileyim belediye otobüsünde tutacak yerler, el yıkama. El yıkama ve maske bizim kendimizin alabileceği en önemli tedbirler açıkçası. Beslenme, beslenme çok sorulur bize, ne yiyeyim ne yemeyeyim diye.
evet.
Ee, hastalandıktan sonra aslında çok bir şey fark etmiyor.
Klasik olarak tabii.
Hani insanlar hastalandıktan sonra portakal yemeye başlıyor.
Tabii.
O portakalı önceden yiyecektin.
Tabii. Belki hani iyileşme sürecini bir tık hızlandırabilir ama herhalde virüsten
Yani evet, evet. Portakal, limon, sarımsak, e, çinko içeren besinler falan, bunların hepsi hastalanmadan önce düşünmemiz gereken şeyler.
evet.
Sağlıklı beslenme önce.
Tabii. Aslında bunu hani e, şey olarak düşünmek lazım sanırım hocam. E, belli dönemlerde değil de işte e, hayatın her döneminde tabii işte yediğimiz içtiğimiz şeylere dikkat edersek e, belki işte virüslerin bu salgınların e, bizlere bulaşma e, oranını e, bir nebze olsa da düşürürüz.
Evet, evet. Çok güzel, çok güzel söylediniz. Evet, biz e, yaşamın her anında sağlıklı beslenmeye dikkat etmek zorundayız zaten.
Evet. Yani şimdi tabii e, biz bugün e, işte kış aylarında, kış mevsiminde olduğumuz için aslında bu salgınları falan konuşuyoruz ama e, yılın her döneminde sanırım e, belki işte bizim bildiğimiz bilmediğimiz vatandaşlar olarak söylüyorum. Pek çok salgın ya da e, virüslerin yol açtığı, enfeksiyonlara yol açtığı rahatsızlıklar muhakkak oluyor.
Tabii baharda da karşılaşıyoruz.
Tabii.
İlkbaharda da karşılaşıyoruz bu viral enfeksiyonlarla. Bunlar bizim hayatımızın parçası. Yani e, sürekli kaçınma e,
Evet.
ile yaşayamayız.
Evet.
Hayatımızın bir parçası olduğu için el yıkamayı e, alışkanlık haline getirirsek büyük bir kısmından kurtulacağımızı düşünüyorum.
Korunabiliriz. Ee, Şimdi maske dediniz hocam az önce. Tabii işte bu e, koronavirüs e, dünya genelinde etkisini göstermeye başladığı zaman e, gerçekten tabii bir zorunluluk haline gelmişti artık e, maske takmak e, devlet eliyle de. E, koronavirüsün bu etkisini kaybetmesiyle birlikte tabii insanlar da sıkıldı maskeden. Bir yerde tabii haklılık payları da yok değil ama e, bu dönemde e, cidden e, maske takmak sanırım özellikle e, toplu yaşam alanlarında e, daha bir hassasiyet istiyor sanırım.
Evet. Şöyle söyleyeyim, e, sağlıklı insanın maske takması kısmen korur onu.
Evet.
Yüzde, koruma oranı yüzde yetmişleri geçmez.
Evet.
Sağlıklı bir bireyin maske takması. Ama hasta olan bireyin e, diğer insanlara bulaştırmamak için mutlaka maske takması gerekiyor.
Tabii.
Maske takmakla ilgili bir örnek verebilir miyim?
Tabii.
Çünkü çok garip e, maske takış örnekleri görüyorum o e, sokakta gezerken. Ben çok sokakta da gezmem ama bakın şu şekilde, şu şekilde e, böyle yürüyor.
Uygulamalı örneğini görelim. Evet.
Bu maske takmak değil arkadaşlar. Yani maske ağzı ve burnu içine ve çeneyi de içine alacak şekilde olacak ve kenarlardan da kaçırmayacak. Bu birinci kuralımız.
Evet.
İkinci kuralımız, maske ıslanır.
Evet.
Maskenin ömrü üç dört saattir. Yani bir maskeyi günlerce kullanamazsınız.
Tabii. Haftalarca kullanalım.
Aynı gün içerisinde bile en az üç dört kez maske değiştirmeniz gerek.
Evet.
Bu maskeler ucuzdur, cerrahi maskeler. Ee, öyle sabah takıp akşama kadar ıslak, nemli e, korumaz.
Evet.
Hasta olan kişinin ama mutlaka insan içine çıkacaksa, çalışacaksa, e, okula gidecekse maske takması, mecbursa maske takması elzem, kaçınılmaz.
Evet. Tabii yani e, kendi yakalanmış olduğu salgından dolayı başka insanları koruması e, oldukça önemli.
Evet. Evet.
E, hocam e, verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yani programımızın da e, sonuna geldik. E, son olarak bizi izleyenlere e, vereceğiniz tavsiyeler, söyleyeceğiniz şeyler varsa onları da bir kez daha e, dinleyelim sizden.
Ee, sağlıklı beslenelim, el yıkayalım, sürekli sık sık elimizi yıkayalım.
Evet.
Hastaysak da maske takarak toplumumuzu koruyalım. Teşekkür ederim ben.
Hocam ayağınıza sağlık. E, verdiğiniz bilgilerden ötürü e, biz bir kez daha teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Evet, e, değerli izleyenler, e, hepinizin malum olduğu üzere e, yine bir kış dönemi e, salgınla e, geçiyor. Hastaneler dolup taşıyor.
E, Levent Hocam'la beraber e, vatandaşlarımızın e, bu salgından e, nasıl korunması gerektiğini, öncesinde ve sonrasında neler yapılması gerektiğini e, ana hatlarıyla e, anlatmaya çalıştık. E, Sağlık Gündemi programının e, yepyeni e, konu ve konuklarıyla karşınızda olmaya devam edeceğiz.